Merhabalar, Rabia Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir hamurla çıtır çıtır hem halka tatlısı hem de tulumba tatlısı yapıyoruz. Öncelikle şerbetimizi hazırlıyoruz. iki su bardağı toz şekere bir buçuk su bardağı suyu alıyoruz. Üzerine bir dilim limonu da ekliyoruz. Orta ateşte on beş dakika boyunca kaynatıyoruz. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor ve kıvamlı olması gerekiyor. Tatlımızın kıtır kıtır olabilmesi için. on beş dakika sonra şerbetin altını kapatıyoruz ve soğutuyoruz. Hamurumuzu yapmaya başlıyoruz. Tenceremize bir su bardağı suyumuzu alıyoruz. bir yemek kaşığı tereyağı, tuzsuz tereyağı olacak. Kaşığın ucuyla tuzumuzu ve bir tatlı kaşığı da şeker. Ocağın altını açıyoruz. Tereyağı eriyene kadar suyumuzu kaynatıyoruz. Yağımız eridikten sonra ve suyumuz kaynadıktan sonra üzerine bir su bardağı artı bir yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz ve karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuzu toparlıyoruz. iki üç dakika sonra da ocağın altını kapatıyoruz. İyice çeviriyoruz ve bir top hamur elde ediyoruz. Şöyle göstereyim. Hamurum toparlandı. Soğuması için kaseye alıyorum. Kaseme aldım ve hamur tamamen soğuyana kadar bırakıyorum. Üzerine daha sonra iki adet yumurta kıracağım. iki adet yumurtamı kırdım ve tahta kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Hamurumu özleştiriyorum. Ben tahta kaşıkla yaptım. Siz dilerseniz burada blenderla yapabilirsiniz. Kıvamı böyle olacak. Ele yapışan ve sert bir hamur olacak. Yumurta kokmaması için kesinlikle olabildiğince bu kıvama getirmeniz gerekiyor. Hamuru kızartmak için uygun bir aparatım olmadığı için şişeden yardım alacağım. Şişemizin kapağını yıldız şeklinde bıçağın ucunu ısıtarak eritiyorum. Hamuru sıktığımda o kıtırlığı, çıtırlığı ve şeklini alsın diye şöyle sizler de yarım litrelik şişenin en altını kesip içine hamuru doldurabilirsiniz.
Kapağını erittim. Güzelce yıkadım. Daha sonra içine hamurunu dolduruyorum. Ve üstten bastırıp alttan hamuru çıkartacağım. Böyle tavamın içine yağımı koydum ve ocağın altını açmadan soğuk yağın içerisine hamurumdan sıkıyorum. İlk önce halka tatlısı yapacağım. Daha sonra tulumbalarımı yapacağım. Dediğim gibi soğuk yağın içine atıyoruz. Daha sonra ocağın altını açacağım. Biraz sıkmakta zorlandım aparatım olmadığı için ama gayet güzel oldu. Daha sonra ocağın altını açıyorum. Kısık ateşte yavaş yavaş kızartmaya başlıyorum. Önlü arkalı çeviriyorum. Bu aşamadan sonra ocağın altını orta ateşe alıyorum. Ve iki taraflı kızartıyorum. Altın rengini alana kadar kızartıyorum. Şerbetimiz zaten buz gibi oldu. Kesinlikle soğuk şerbete. Yağ bir dahaki sefere kullanacağım zaman buz gibi yağın içerisinde tekrar aynı şekilde atıyorum hamurlarımı. Şerbetin içerisine alıyorum. Bir iki çevirdikten sonra hemen çıkartıyorum. Fazla bırakmıyoruz. Tulumba tatlılarını yine aynı şekilde soğuk yağın içine atıyoruz. Kesinlikle yağımızı kızdırmıyoruz. Şöyle göstereyim. Tatlılarım servise hazır. Kıtır kıtır bir tatlı oldu. Kesinlikle yumurta kokusu hiçbir şekilde yok. Size kıtırlığını göstereyim. Tatlım harika oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.